Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür elhamdülillah bizler de iyiyiz arkadaşlar. Bugün de mutfağımda sizlerle şöyle güzel bir video çekelim dedim. Günlük evimizde ne yapabilirsek bugün e, günün menüsü olacak aslında. E, çok değerli Emine ablamız bana bahçesinden bezelye getirmişti. Bugün de e, onun bahçesinden e, bezelye yapacağım. Küçük küçük ama tatlıdır kesin bahçe bezelyesi. Hemen içine havucumu, patatesimi, soğanımı da doğrayacağım. E, tavuklu bir bezelye yemeği yapacağım arkadaşlar. Yanına da e, bir pirinç pilavı yaparım. Akşam menüsü de çıkmış olur. Rabbim herkesin evine bol bereketler nasip etsin diyorum. Sizler neler yapıyorsunuz? Menünüzde neler var arkadaşlar? Yorumlara mutlaka yazın. Ee, kanalımızı izlerken beğeni atmayı, yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacımız var. Ee, güzel bir şekilde bizlere destek verirseniz çok seviniriz. Allah hepinizden şimdiden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum destek veren herkesten. Evet, başlayalım mı arkadaşlar? Ee, rutin rahmettir diyoruz ya. E, o rahmetin biri de evimizde kokan güzel yemekler, e, bereketler, Rabbimin verdiği nimetler. Rabbim herkesin evine, ocağına e, yemekleri kaynatsın, o yemek kokuları her yere dağılsın diyorum. Sizlerle birlikte yemeğimize de başlayalım bakalım neler yapacağız bugün. Evet, patateslerimizi soymakla başlayalım arkadaşlar. Şöyle patateslerimizi güzel bir şekilde soyalım, doğrayalım. Suyumuzu da hazırladım buraya. Sizin oralarda havalar nasıl arkadaşlar? Burada havalar çok güzel, çok güneşli, güzel bir hava var. Allah hayır etsin. Şubat ayında böyle bir hava. Yemek suyumuzu da ocağımıza koydum. Kaynadı bile. Hemen yemeğimizi hazırlayalım.
Bezelyeye de havuç, patates yakışır. Tavuk eti de ekleyeceğim. Havuç soyulmak istemiyor arkadaşlar. Kaçıyor. Evet, şurada hemen soğanım da var. Onu da soyayım, hazırlayayım. Patateslerimizi yemeklik. Hemen şöyle doğruyorum. Havuçlarımızı da küp küp şekilde şöyle doğrayacağım.
Evet, onlar burada beklerken hemen şu bezelyelerimi de süzgecime alayım. Evet, bezelyelerimizi de şöyle yıkadım arkadaşlar. Evet, soğanımızı da hemen şöyle elimde doğrayacağım arkadaşlar. Yemeğimizi hazır ediyorum. Evet, soğanlarımı da doğradım.
Şöyle sebzelerimi de hemen yıkayacağım. Sular da o kadar soğuk ki arkadaşlar, insanın elini keser gibi oluyor vallahi. Evet, burayı da hemen şöyle bezelyelerimizi, patateslerimizi, havuçlarımızı birleştirdik arkadaşlar. Hemen soğanlarımızı kavurmaya geçeceğim. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı kavurmaya koydum. Biraz şöyle kavrulsunlar. Sonra salçasını da vereceğim. Evet, soğanlarımız kavrulurken ben şöyle pirinç ayarımı hemen yapayım arkadaşlar. Evet, poşeti yanlış bir şekilde açtığımız için yandan dökülüyor. Şöyle iki bardak yeterli olur bence. Yemeğimizi taze taze yapalım ki günlük daha güzel olur. Ve şöyle iki bardak fincan pirincimi de koydum. Biraz ılık suda ekleyeceğim. Biraz ılık suda pirinçlerimiz beklesinler. Soğanlarımız kavruldu. Hemen salçamızı da şöyle ekleyelim.
Evet, soğanlarımız ve salçamız güzelce kokusu çıkana kadar kavrulsunlar. Onlar kavrulurken de ben şöyle tavuk etlerimi haşlamıştım arkadaşlar. Daha kolay olsun diye şöyle küçük parçalara ayıracağım. Yemeğimizin içine atacağım. Bizim çocuklar pilavı tavuklu severler. Biraz da e, pilav için ayırdım. Bezelye yemeği kıymalı da çok güzel olur. Tavuklu da güzel olur. Çok da güzel haşlanmışlar. Evet, tavuk etlerimi de hemen şöyle doğradım arkadaşlar. Şimdi bezelyelerimiz tencereye girme vakti geldi. Patateslerimiz, havuçlarımız, şu güzelliğe bakın.